Diye bir şey yapmıyoruz. Bak vermesin. Ama yukarıdan yazı geçtiğinde ağzından çıkıyorsa o kelime, yukarıdan o yazıyı geçmediyse sike sike verecek. Benim görüşüm bu bak. Verip vermemesi önemli değil. Biz zaten versin diye bir şey yapmıyoruz.
Zaten ben vermesi, vermemesini de anlamıyorum. Ne var yani farm atılıyor diye.
Niye biz biz oyuncu değil miyiz amına koyayım?
Serhan o isterken istiyorlar.
Niye benim attığım oy, oy olmuyor mu amına koyayım? Bak sana şöyle söyleyeyim. Sirius'ta doğru düzgün hani o event dönemleri var ya. Krallar, krallar mı yapıyor zannediyordunuz abi Monument eventi? Bak sadece bir tane adam Monument eventini başlattı. Kimdi lan o? Ork tarafındaki bir tane asas.
Ne?
Ork tarafındaki bir asas mono eventini başlatmıştı ya.
Bilmiyorum nickini ya.
Sirius'ta.
Özcan mı?
Özcan değil lan. Özcan değil amına koyayım.
Yok yok.
Başlangıçta yapmıştı ta
Hatırlamıyorum.
İlk o yapmıştı ya.
mevzular başlamadan. Hani ilk o yapmış, yaptıktan bak o adam ne yapıyordu biliyor musun? O adam bir ay krallık yapıyordu. Ama nasıl bir krallık yapıyordu? on beş gün parasını dağıtıyordu. Heh, Çimpipay, heh, Çimpipay aynen. Benim görüşüm bu da. Belki de otuz günün otuzunu da dağıtıyordu, onu bilmiyorum. on beş gün deli gibi event yapıyordu. Monument event yapıyordu. Diğer on beş gün yoktu. Onun haricinde düzgün bir krallık yapan yok. Hele azatmış ya. Sektirsin gitsin. Krallık mı yapıyor amına koyayım? Bir sike yaptığı bir şey yok ya.
Serkancığım yani adam evet ağzına geleni söylüyordu da ağzına geleni söylediğine dair ne yapsın adam? İste, yani istedikleri olmadıktan sonra ne yapsın?
Antalya'da mı yaşıyor? <laughs> Ben de Antalya'dayım. Abi ben söylüyorum, o adam güzel bir krallık yaptı bence Sirius'ta. Doğru muyum ya? Anasını sikeyim, bir monument event yapıyordu, çıldırıyordu ortalık. Ha bu arada bak yine söylüyorum. O ondan sonrası, ondan sonrasında kralların yaptığı mono eventlerin hepsinin parasını yani bak kendi ayrı yapıyordu eventi, biz ayrı yapıyorduk eventi. Öyle düşün. Abi
Abi insanoğlu
Allah aşkına bir iki kat. Allah'ın adını seviyorsan bir iki kat ya. Parti iki kat kardeşim. Bak sabah belli yok bir şey bende.
Azemonya teşekkür ederim bro.
İki
Veritas, Veritas. Sol.
Sinan.
Dostum Makvelo yani hem moderatör hem destek yayıncı adam yani orta şekerde gidiyor.
Oğlum evlen benimle ne amına koyayım? Amcık. Erkeğe evlenme teklifi mi edilir lan?
Yani
Eski Royal Woods. Yo, Royal Woods kim amına koyayım?
Azat da kitlesi ittifak anti ittifak yani görülen tayfayı kapsıyor herhalde.
Ya besliyor kanka, besliyor besliyor. Anladın mı?
Azamanya'ya bak, beş buçuk lira donate atmış.
Bak sana şöyle söyleyeyim. Ee, hani yaptığı eventler bakımından şöyle söyleyeyim. Kimdi lan Human tarafında bize şey yapmıştı? Para vermişti bir ara beş G B eventten. Kimdi lan o? Bir dakika bir dakika. İsmini hatırlamam lazım. Oğlum altarda bir tane daha kral vardı ya, paso yemek sepetinden yemek yolluyordu bize amına koyayım.
<laughs>
Yusuf Yusuf abi.
Oğlum adam var ya bak. Bak. Abi ne krallıklar yapıldı bak. Hani illa biz için yapıldığını söylemiyorum. Bence şu an yani o yapan krallıkların yani mesela en basit örneği ya amına koyayım. Sirius'ta krallık mı şey altarda kral, krallık mı dönüyordu ya bundan önce? Düzgün bir krallık yapan mı vardı abi? Ha, mezba sahibiyim adam. Bak. <laughs> Abi mezba sahibiyim. Adam az bir krallık yaptı, tamam mı? O an çarını bozması gerekiyordu herhalde. Ama deli gibi para dağıtıyordu. Deli gibi event yapıyordu. Tek tek slotlara girip event yapıyordu amına koyayım. Bak tek tek. Pavolli'nin yaptığını görmedim ben. Pavolli'nin ee, hiç hiç görmedim yani. O dönem altara hiç girmiyordum, öyle söyleyeyim.
Polat işte oğlum. Polat adam kaç G B'de attı. Bu yeni kral.
Oğlum Polat kral olabilmek için o kadar event yaptı. Kral olduktan sonra ben gerçi bu ara sadece geceden geceye giriyorum.
Adam adam daha ne dağıtsın oğlum zaten ya.
Belki de yapıyordur. Fena dağıttı kanka zaten. Evet. Drill Andis'le oynuyor. Ya krallık mırallık yani abi bunlar önemli şeyler ya.
Aynen Polat var ya dağıttı ya. Rahat dağıtmıştır elli k bu arada. ellisi yoksa bile yirmi otuz rahat dağıtmıştır.
Kanka sen o şeyi bilmiyorsun, olayı bilmiyorsun. Dedi ki bize boss <laughs> yanındaki bir tane adam var. Bosslara vurmayın para vereceğim dedi, tamam mı? Gittik sekiz kişi de attık, sekizimize de para verdi.
<laughs> Ciddi misin?
<laughs>
Dostum G M'lerin oyun bilgisi gayet yüksek ya.
Bak abi Fosa'dan kral olanlar var bak. Fosa'dan Fosa'dan. Polat'ın yaptığı krallık ta, pa- abi parayla krallık oluyor. Yani cidden krallık eventlerle ve parayla oluyor abi. Geçeceksin o işlere.
Adam, adam tarihe geçti amına koyayım yaptığı şeyle.
Yok amına koyayım. Tabii canım yani o üç üç gün üst üste amına koyayım. Bütün yayıncılara cash eventi yaptırdı. Kendi boss event yaptı. Geldi tek tek slotlara boss attı. Bir ton mevzu yaptı yani adam.
Benim bildiğim sadece Yoshi'nin yayınında beş K falan dağıttı ya o adam.
Abi bilmiyorum. Garip paralar. <laughs> Yani ego tatmini mi desem?
Güzel çar ondaki ya.
Abi Sirius'ta neden iki aydır bir tane event yok?
Priestlerinde de güzel çarlar var.
Ben onu merak ediyorum. Sirius'ta neden event yok?
Dostum o neden oluyor biliyor musun? Bu şeriflikle aynı muameleye döndü de o yüzden.
Değil mi?
Kanka bence bu pus fiyatları da şey düşmez ya. Serkan yazmışsın da.
Belki yılbaşında.
Ya düşer kanka da böyle bizim beklediğimiz gibi düşeceğini zannetmiyorum yani.
Tamam benim istediğim bak.
üç bin iki yüz keş üç yüz yirmi liradan en fazla düşsün düşsün iki yüz elliye düşsün. En fazla da.
Benim istediğim indirim şu. Onu söyleyeyim de. Kanat, Patos, Valkyrie set, Premiumlar. Potlar. Pot, gerçi potu kaldırdılar.
Bence hepsinin iki aylık olması lazım.
Bir de A P S C abi.
Yo. Bak bak Magi A P S C.
Bir ay çok olur.
Bir de A P S C.
Abi ben bu Magi A P S C'si yüzünden ağlamaktan sıkıldım amına koyayım. Kesinlikle. <laughs> Abi pusa getirme.
<laughs>
Ama fiyatını düşür ki kardeşim. Biz bunu alalım. Bak alalım. Daha fazla P K atalım. Sürümden kazan amına koyayım. A kardeşim ben P K atamıyorum ya. Anasını sikim basınca moralim bozuluyor amına koyayım. Bak bu bastım. Boşa gitti ya. Moralmen sıfırım.
Ya Tolga bu şey G B fiyatları bir şeye oturunca onu geçirirler.
Yani G B erisin diye geldi zaten. G B'de eriyor. Ben sanmıyorum onu düşüreceklerini ya.
Ya başka bir sistem bulur adam.
Bu arada evet D C Premium ben, bence de gelmemeli indirim.
Ya kanka dediğim gibi en fazla üç yüz yirmi liradan iki yüz elliye düşürürler. O da en fazla yani. Keş fiyatlarını.
Ya düşürsün kanka, problem yok. Bir şey yapsın.
Tabii o da yine bir şey yani. Ba- baktığın zaman üç yüz yirmi nerede, iki yüz elli nerede?
Yani Switch'e gelsin abi, indirim gelsin, üstüne malzemeler versin.
Premium eklensin. Aynen öyle ya. Ya Trine versin, Trine, Trine lan.
Trina versin amına.
Çok az veriyor ya kanka.
Trine versin lan. Trine versin ya.
Trina versin, ekstra sekiz yüz cash versin.
Premium ödülleri.
O sekiz yüz cash'e gidelim her şeyi alabilirim. Bu kanatta bu sene.
Her ay niye biz Switch bire çekmiyoruz abi?
Her ay Switch bire çekelim. Ama belli bir fiyata düşsün. Anasını sikeyim ya. Ya sen bu Switch bireyi çekerken adamın eli ayağı titriyor amına koyayım.
Ya da bir tane şey set versin, nedir o? Undi set ne bileyim işte iki K, S V S C, A C S C.
Hani yani ne bileyim bir hediye versin. Aynen bak. Bir, bir, bir S C diyor ya düşün. Bir iki K, bir A C, bir S V versin ya. Aleykümselam bro.
Saldırın.
Tamam beş dolarsa beş dolar kalsın kardeşim, o zaman oyun içindeki şeyi düşürsün.
Aleykümselam, aleykümselam. Hoş geldiniz beyler.
Abi karnım öyle bir acıktı ki öleceğim şimdi ya.
Dur amına koyayım. Benim de aç zaten ya.
Azamanya'nın yazdığını okusana kanka Allah için.
Dostum
Kanka onu okarsam beni sikerler. Siz kendiniz oradan okuyun işte. <laughs>
Çok iyi yazmış ya.
yani onun bir değeri var tabii ki. Değeri olmadan piyasa yapamaz. Nasıl yapacak?
Bak ben şimdi yedim abi yemeği.
Bu arada LoL bu tarz bir oyun getiriyormuş ama seneler süreceği söyleniyor.
Bence çıkar oyun yakında ya.
Minimum bir senesi var kanka onun.
Dota gibi bir şey olur bence ya.
Ama güzel yani.
Yo. Ben baktım videosu güzeldi.
Videosu yok kanka, resim var sadece.
Resim vardı işte. O anlatıyor olayı.
Üç tane karakterin resmi var işte amına koyayım.
Nasıl ya?
iki bin yirmi Aralık diyor Mert. iki bin yirmi biri görürsek inşallah.
O oyun, o oyun bence tutar ya.
Yeni bir gerizekalı daha geldi. Hasso bir viski.
Kanka
Hoş geldin.
anlatman lazım, anlatman. Tek tek anla işte herkes böyle zannediyor. Banla kanka, uğraşamayacağım ben bu I Q ile uğraşmak istemiyorum bak. Adam direkt
Yo banlama. Yo kanka niye banlıyorsun ki? Gerek yok yani.
yo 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 bir birazdan salak salak başka bir şey daha yazar.
Onun gibi salaklar çete renk katıyor konuşsun.
Hoş bulduk kanka yazmış baksana adam.
İnsanlara bir de hoş geldin diyorsun bak, tamam mı? Hani merhaba diyorsun. Bir şey yapıyorsun. Yarram direkt saldırıyor. Ulan bir sor amına koyayım. Niye? Niye? Gerçeği söylemendeki gerçeği söyle bir dakika bir dakika.
Ya biz yüz otuz T L yüz otuz T L kazanıyorsak da yani bu seni neden rahatsız ediyor ki?
Yok G B yüz otuz T L oyuncu diyor da.
Bu arada biz başladığımızda seksen lira doksan liraydı. <laughs> Bir anda yüz otuz lira oldu.
Ya dostum yani ben hem kendim için hem senin için bir eylem yaptım.
Biz ne yapak amına koyayım?
Sen katılmadın, üstüne köstek oldun, tamam mı? Ben de madem öyle siz sikilmeye devam edin dedim. Parama bakıyorum. Şimdi siktirip gidebilirsin.
Doğru söyledi vallahi doğru.
Problem o değil. Biz de problemin sana olayını anlatıyoruz. Bak diyoruz ki biz bunu yaptık. Evet ama hiçbir destek görmedik ki. Destek görsek zaten bu pus indirimi olmuştu yüzde yüz. Destek görmediğin bir ortamda yani sırf B B B yapıyor diye bunu destek vermediğin için bize dedik ki kardeşim bu insanlar sikilmeye mahkum olsun.
Yo niye lafımızı yiyelim kardeşim? Bu oyunda protesto. Ben şey burada adını sen getir.
Ya koca koca Entity Game dediğin ne amına koyayım ya Allah'ını seviyorsan çok büyük bir oyun falan mı zannediyorsun kardeşim sen bu oyunu?
Gerçek şey sendik sendikalara
Siki kırık bir firma amına koyayım yani ne? Dünyada ne şeyi var?
Ha benim anlamadığım şimdi bu adam bu yorumu yapıyor, tamam eyvallah. Bu onu alakadar yani niye anlamında ediyor ki? Yani seni ne alakadar ediyor yani? Bırak bu adamlar oynuyor, bu adamlar kasıyor parasını. elli lirayken de bu adamlar burada oynuyordu. yüz elli lirayken de oynuyor. Yani bu seni alakadar etmiyorsa niye böyle bir yorum yapma gereği duyuyorsun?
Abi niye yaptıramayız ya? En son yap yapıyor.
E gücün yetiyorsa buyur gel al slotu yani.
En son yapılma. Oğlum yapıldı lan. Bak oyundan haberin yok amına koyayım. En son indirim geldi zaten bu oyuna. Abi o adam ben, ben eminim o adamlar da rahatsız tamam mı bu durumdan? Ya abi niye rahatsız olmasın ya? Her Türk vatandaşı rahatsız olur kardeşim bu olaydan. Anasının amı gibi pahalı pahalı. Senin de rahatsız olman lazım. Senin de. Ya fark eden bir şey yok. Ben yaptırdım demiyorum ki zaten. Ama in- bir indirim geldi anladın mı? Bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani o indirim yapılabiliyormuş zaten.
mesela WoW'da oyun giriş ücretleri pahalı dediler, adamlar düşürdü. Biraz takip et. Twitter'da bile hashtag açtılar.
Kanka biz bunu söylersek banlanırız. Hiç gerek yok onun için.
Çok güzel cevap verdim adama şu an.
Harbiden. P G vardı skip duruyorlar.
Şurada bir orospu çocuğu var. O denk gelirse yolda kesin onu.
Tamam.
İnsanların bence laf yemek hoşuna gidiyor ya. Adam diyor ki beni alakadar etmez. E tamam iyi hoş güzel seni alakadar etmiyor. E niye böyle bir yorum yapma gereği duyuyorsun yani? Bırak bu adam isterse on bin lira kassın. Yani sana neyse niye yorum yapıyorsun?
Keşke kanka.
Kasabiliyorsan buyur sen gel kas.
Dostum o zaman senin de derdin ne olmalı biliyor musun? Bize farm slot aç ki biz de farm atabilelim.
Adamın sevmemesinin sebebi sence ittifak olmamız mı? Ne var? İttifak olunca ne oluyor? Bu oyun ne zamandan beri varsa zaten bu ittifak olayı her zaman var. Bak ben sana söyleyeyim mi? Olayı söylüyorum sana. Sen bu ekibin karşısına daha bir ittifak çıkaramadığın için, burayı sen dönemediğin için, bak sen dönemediğin için, tamam mı? Mesela senin gibiler için söylüyorum. Burayı dönemiyorsun. Geliyorsun darlamaya kalkıyorsun, dayak yiyorsun. Mage partimizi kesmeye çalışıyorsun, dayak yiyorsun. Mele partimizi kesmeye çalışıyorsun, dayak yiyorsun. Bunun sonunda bize küfür etme gereği duyuyorsun. Çünkü sen dönemiyorsun kardeşim. Ben dönüyorum. Bak ben dönüyorum. Dönmek mi istiyorsun?
You were moved.
Gel dön. Bak gel dön. Götün yiyorsa gel dön kardeşim. Dönebiliyor musun? E sen keyif için oynayabilirsin kardeşim. Keyif için oynuyorsan ne yarrağımı konuşuyorsun onu anlamadım. İşte bak I Q sıfır olduğu buradan belli. Ben on iki saat farm mı atıyorum? Ya da benim klanımdaki adamlar on iki saat farm mı atıyor? Yo. Bilgin yok. Yarram gibi atlıyorsun her şeyi amına koyayım. İşte senin gibi iyi oynayan adamları sikmek için varım ben bu oyunda, anladın mı? Heh? Orospu çocuğu. Kendini belli et böyle, ananı bir sikeyim şimdi senin. Amına koyduğumun evladı seni. Böyle bir kendini belli et. Ananı bir sikeyim, merak etme orospu çocuğu seni. Bak I Q'nla, I Q'nla kendini belli ettin orospu çocuğu. Küfür etmeye başladın, I Q'nla belli ettin kendini amın evladı.
Ne onu
Channel
Oğlum beni...
Onur?
switched.
Bir...
Ha, bir şey mi konuşuyorsunuz?
Evet evet Tolga.
Channel switched.
Su içemedim amına koyayım. Ha. Ya orospu çocuğuna bak. Efendi efendi anlatıyorum ya. Ya orospu çocuğu efendi efendi anlatıyorum ya. Lan daha ne yapabilirim ki senin için amına koyayım? Hala diyor ki ittifak şöyle yaptı, ittifak böyle. İttifak ananı mı sikti ya? Ananı sikmesi lazım ki böyle bir şey söylemen lazım. Oğlum tas bak altarda, altarın başından beri bak. Kemal'cim <laughs> eyvallah da. Ya sinir olmakla alakalı bir durum. Bak bu salağın anlamamasına uyuz oluyorum ben. Hani küfür etmesi falan sikimde falan değil. Bak anlamaması önemli olan, tamam mı? Bak altarın başından beri yemin ederim sadece biz bilerek ve isteyerek bir kalanın anasını sikmeye çalıştık. O da Slappers.